Jean Paul Gaultier Le Male her duruma uygun kadınları yıllardır kargaşa içinde tutan bir erkek parfüm varsa o da Jean Paul Gaultier Le Male'dir. Oryantal koku karakteri ve çok erkeksi fobra uyumu ile Le Male, gerçek bir uzun soluklu parfüm ve Jean Paul Gaultier erkek parfümcülerinin amiral gemisidir. Jean Paul Gaultier tarafından, tasarımcıca uzun süredir ilham kaynağı olarak hizmet eden bir figüre saygı duruşu niteliğindedir denizci. Le Male, özel bir erkeklik sunan bir koku. Son derece modern bir dokunuşla şehvetli bir yaratım kullanılan koku notları ile Francis Kurkdjian'ın sana yolladığı parfüm nane, bergamot, portakal çiçeği, tarçın ve kimyon canlandırıcı, örneğin tarhun, oryantal kakule, lavanta gibi otlarla erkek aralığındadır. Sandal ağacı, kehribar, vanilya, tonka fasulyesi ve sedirin sıcak, yumuşak aromaları karşı konulmaz, benzersiz bir temel sağlar. Baharatlı notasıyla erkeksi, aromatik parfüm önce çok baskın bir etkiye sahipken, ardından şehvetli, yumuşak notalara dönüşüyor. Jin ve Yang gibi karşı konulmaz ve benzersiz bir karaktere sahip zıtlıkların parfümü. Yılında, Le Male parfüm ve beraberindeki reklamı bir kez daha koku yıldızı olarak kabul edildi. Notlar bergamot, tarhun, kakule, lavanta, nane, kalp notları kimyon tohumu, portakal çiçeği, tarçın, temel notlar kehribar, sandal ağacı, tonka fasulyesi, vanilya, sedir. Yılında piyasaya sürdürülen koku, uzun zamandan beri onu bir klasik haline getirdi ve uluslararası alanda en başarılı parfümcüler serisinin vazgeçilmez bir parçası. Kombinasyonu ile enerji ve tazelik, dökmejen edilir olduğu kabul çığır açan haleflerine için.